Bitti mi la? İki torba mı verelim kızım size? Dur. Sakla yavrularım benim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ah, içim içim yanıyor. Yanıyor bu gönlüm. Senin için yanıyor. Yanıyor bu gönlüm. O bir vefasızmış. O bir hayırsızmış. Gelin bakayım, gelin. Sen ne öyle lan Tosun Paşa? Gel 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 kızım gel. Gel. <laughs> Seni bir yakalarım ama. Seni bir yakalarım. Tilki yavrusu ya. Ne yapıyorsunuz yavrum? 1,5 torba mamayı ne yapıyorsunuz? Bana bir anlatın bakayım. Bana bir söyleyin. He? Yok, büyük yavrularımız da var da. Yine de onlar da akşam geliyor. Ama yine 1,5 torba mama. Sen ne oluyor lan? Bu havada denize mi girilir? Şu var ya arkadaşlar. Kesin bu tilki yavrusu. Bak, iki kardeşler bunlar. Sizin cinsiniz ne lan? Tilki. Tilki mi? Tilki mi? Kıskandın mı? Kıskandın mı? Onu sevdim diye kıskandın mı? He? Bu da küçücüktü. <laughs> Yol kenarında bulduydum. Ha, dur. Patates. Patatesi kim düşürdü lan? Şunu seveyim hele. Neredeydi? Yaklaşacağım.
<laughs> Sen tilki misin sen? Tilki. Anan mı tilki, baban mı? Tilki. Tilki. Oraya saklanıyorlar iki tane. İki kardeş. Yani iki kardeş olduğunu bilmiyorum da birbirlerine çok benziyorlar. Anaları tilki, babaları tavuk. Bir yarım torba daha dökeyim. Yani aç kalmıyorlar ama geldiğimde bitiyor. Kuşlar mı yiyeceğim diyor ya, diyorum ya kuş da giremez diye yazdık oraya. Kuşlar giremez yazdık. Bulamadık değil mi yuva? Klinik. Sen ne yapıyorsun lan? Bir abin var, seni çok istiyor Avrupa'ya götürmeyi ya. Bakalım şansına. Bak. Sen tilki misin lan? Tilki. Ya yaklaşık bir haftadır buradalar. Oo! Kadar ilerle. Onun da kardeşi öldüydü yol kenarında, hatırladın mı? Oldun mu lan? Şşt. Götüreyim mi? Ay kurban olurum. Seni verene de yaradana da. Dur. Yavaş git be abla. Bismillah. Gel bakayım, gel. Gel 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 gel. Gel. Bunun kesin anası golden. Babası bizim kısımdır. Gel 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 bakayım, gel gel gel. Gel. Yeni misin bu köyde?
Gel. Gel. Gel bakayım gel. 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 Tamam gidiyorum ben gel. Sen golden musun? Anne golden. Baba bizim köylü. Gel gel gel. Gel. Dayı ekmek getirdim ya. Nasılsın, iyi misin? Nasılsın, iyi misin?
Selamun
Aleyküm selam dayıcım. Gel. Gel bakayım gel. Gel gel gel. Gel gel gel. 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 İyi misin? Selamun aleyküm.
Nerelisin sen?
Bayram mübarek olsun.
Nerelisin?
Ortaköy.
He?
Ortaköy.
Ortaköy, Aksaray'a.
He Aksaray'ın.
Çayım içmeyince vallahi salmam şu kahveye gel.
Tamam. Elini öperim senin.
Bu patatesler ne oğlum?
Baba.
Köpeklere patates mi vuruyorsun?
<laughs> Lan aramızda yoldan topladım.
Kedi gibi ne yok lan?
<laughs> Kedi mi yok? Köpek Köpek var.
Ne var ya? Köpek.
Köpek var.
Gel.
Hemen geliyorum. Şunun karnını doyurayım.
Adamım. Gel la o bulur gel.
Bulur mu? Hadi lan. Hadi. Allah razı olsun dayım. İşin rast gelsin. Ben seni burada ilk defa görüyorum.
Sen burada ne yapacaksın peki oğlum?
Ben her gün geçiyorum canım buradan.
He?
Buradan her gün geçerim Allah var. Her gün geçerim buradan.
Niye, neyi aşağıda ne iş yapıyorsun?
Ha. Sen ne gördün lan? <laughs> Nasıl yiyor hani?
Turşu. Ne iş yapıyorsun burada?
Ben dayıcım emekliyim. Gönüllü bunlara bakıyorum. Emekliyim ben.
He.
Bunlara bakıyorum. İki çay. Sana zahmet.
Oğlum bana kuş burnu ver, ağabeyine çay ver.
Özür dilerim. Doğru.
Emeklisin değil mi?
Emekliyim dayıcım.
Helal olsun. Kaç sigortadan?
He, emek şeyden, sigortadan.
Maaş ne kadar?
1600 şey 16.500.
Ne öyle azalıyor lan? Ben 19 milyon.
Ben şeyden aldım ama EYT'den oldum.
ETT'den.
Ha ya sonradan yasa çıktı ya.
Bilmiyorum, ben Bağkur'dan aldım.
He. Sizinki bizden biraz daha yüksek.
O kadar götünü bayırı sokmuşsun.
He, çok şükür, çok şükür.
Dulavra olsan Dulavra dolaydım kaçırmazdım.
Bak hele he?
Emekliymişsin alırım sana.
Vallahi.
Şeyde var ya.
Şunu çek bir kardeşine.
Oo.
Görüyor musun?
Maşallah ama tam hükümet adamıymışsın sen.
Yemin ediyorum bir çek işte.
Çektim.
Geçtik.
Maşallah maşallah. Dayımı görüyor musun lan?
Bir hatıra kalsın.
Ha, Allah razı olsun dayı. Maşallah tam hükümet adamıymışsın sen.
<laughs> Çektin görün bakın.
Çektim çektim. Dur göstereyim.
Bakın.
Bak kesinlikle odur. Yo estağfurullah. Günaha girmeyeyim de. O mu? Ona benziyor. O. Gel bakayım. Gel. Gel. Sen kimsin lan? He? Sen kimsin? Adın ne? Pitbull. Gel. Gel. Gel bakayım. He. Hatırladın mı beni? He? Hı. Hatırladım. Tamam. Tamam. O patates olmaz. Dur ben olurum seni yaradan. O patates olmaz. Dur. Dur. Dur gel. Sen de mi attın lan? Dur oğlum dur. Vay. Biz goya da dökülmesin dedik. Gel. Nasılsın? Çek. Ya, elimi kestireceğim kızım. Gel. Gel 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 gel. Gel. Sizin mi?
He?
Sizin mi?
Evet. Gel buraya Nick.
Burada yaşıyorsanız buna bakın. Bu bazen aç kalıyor.
Kim?
Bu yavru.
Daha yeni gelmiş benim köpeğin malı yemeğini yemiş.
He, Allah razı olsun. Birkaç gün önce fark ettim ben de.
He. Bir tanesini de çalmışlar köpeğimin ya.
Burada mı yaşıyorsun? Burada mı yaşıyorsunuz?
Evet.
He, anladım.
Bir tanesini de çalmışlar köpeğimin.
Ha, bundan. Bundan mı?
Benim 9 tane yavrusu vardı. Bir tanesini çalmış.
Çipli değil miydi?
He?
Çipli değil miydi?
Daha çip yaptırmadık.
Anladım.
Nereden alıyorsunuz mamayı? Ben buna mama bulamıyorum doğru dürüst.
Bize İstanbul'dan geliyor.
İstanbul'dan mı?
İstanbul'dan geliyor.
Patatesleriniz dökülmüş.
Onu da yoldan topladık.
<laughs>
<laughs>
Biz Avrupa'dan geldik de eşim çiftlik kurdu. Görmüşsünüzdür gelirken.
Ne tarafta?
Hindi çiftliği.
Yok, dikkat etmedim.
Yolun şey gelirken.
O şeyden döndüm ben.
Ha, okey. Balkız. Gel.